Herkese selam arkadaşlar. MERYEM'İN GÜNLÜĞÜ'ne hepiniz hoş geldiniz. Tabii ki de kanalımın ismi şu anda değişmemişse eğer sonradan izliyorsanız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle hep beraber ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle hep beraber, zaten altta da yazıyor, ben niye bu kadar heyecanlanıyorum? Ekran görüntüsünü nasıl yapabilirsiniz ve kendinizi nasıl görüntüleyebilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi like atarsanız arkadaşlar bunun gibi videolar gelecek. Bunun gibi mesela ekran görüntüsü falan değil ama yine de mesela oyun oynarken videolar gelebilir ekran görüntüsünden. Ya da mesela öğretici videolar gelecektir. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı da unutmuyorsunuz. Ve aşağıdaki Instagram linkime tıklarsanız arkadaşlar birkaç video gelecektir. Neyse arkadaşlar hemen lafı uzatmadan. Bu arada arkadaşlar bu kedi beğenilmez mi? <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar ne yapmışım. Bu kedi beğenilmez mi arkadaşlar? Bunu tabii ki de Instagram sayfamda yaptım. Instagram sayfamda 37 görüntüleme falan yaptım arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Canlı yayınlarım oluyor. Canlı yayınlarımızı da görmek isterseniz arkadaşlar tabii ki de Instagram sayfama bakacaksınız arkadaşlar. O zaman şimdi videomuza geçelim. Evet, şimdi ne yapacağız Meryem, ne yapacağız Meryem, ne yapacağız Meryem? Arkadaşlar şu şekilde Play Store uygulamasına giriyoruz. Hatta kırmızı işaretleme ile işaretlemişimdir şimdi. Şimdi arkadaşlar buna girdik. Bu arada bütün sekmelerden çıkayım ki arkadaşlar size hemen göstereyim arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Bu arama tuşuna arkadaşlar Recorder yazıyoruz. Recorder. Bakın arkadaşlar ilk çıkan tuşa basıyoruz. Sonra arkadaşlar birinci değil ikinci tuşa basıyoruz. Yani şuraya değil arkadaşlar. Yani şu kısma basıyoruz arkadaşlar. Şu kırmızıyla işaretlediğim yere. Ama buraya değil. Bakın göstereyim hemen. Bu kısma değil arkadaşlar. Yani reklam kısmına değil arkadaşlar. Ekran kaydedici. Ekran video. Bir dakika. Ekran kaydedici. Ekran video kaydedici. X Recorder. Şimdi arkadaşlar sizde yüklenmemiş olacaktır ya da yüklenmiş olacaktır. Yani yükleyeceksinizdir. Buradan hemen yükledikten sonra arkadaşlar aç tuşuna basıyoruz. Aç. Sonra arkadaşlar burada da benim çektiğim videolar var arkadaşlar. Hemen buradan mesela burada arkadaşlar ayarlar tuşu var. Bakın gösteriyorum hemen. Yok arkadaşlar şu an yapamıyorum.
Neyse arkadaşlar, sorun yok, zaten görüyorsunuz. Ayarlar tuşuna basıyorum arkadaşlar. Şu tuşa basıyorum arkadaşlar. Ayarlar tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar hemen kaydırıyoruz, kaydırıyoruz, kaydırıyoruz. Araçlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Yani şu kısma. Pardon, yanlış bir şey dedim. Araçlar kısmına hemencik geliyoruz arkadaşlar. Araçlar kısmı ne Meryem? Araçlar kısmı ne? Araçlar kısmına geldik değil mi arkadaşlar? O zaman buradan ekran görüntüsü değil de alttaki kamera tuşuna basıyoruz. Normalde hepsi kapalı olacaktır. Hemen kapatıyorum. Şu an beni göremeyeceksiniz bu arada arkadaşlar. Çünkü ben bu uygulamadan yapıyorum şu anda. Sonra arkadaşlar buradan hemen kamera tuşuna bastığınızda hemencik geliyorsunuz zaten. Hemen ama. Yani hiç internet bağlantısıyla sorunuz varsa falan ama gelemeyebilirsiniz de. Ama ben gelebiliyorum arkadaşlar. Sonra buradan ekran görüntüsü ne demek? Ekran görüntüsünü alacaksınız. Burada da arkadaşlar fırça darbeleri var. Yani mesela bakın fırçaya bastığınız zaman herhangi bir şey çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bunu kapatalım ama. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Çok kısa bir video olduğundan eminim arkadaşlar ama bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atmayı ve abone olmayı da unutmuyorsunuz. Aşağıda Instagram linkim var. Ona tıklarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum.